Atatürk'ün Uşağı İdim isimli kitabı okusunlar. Cemal Granda Atatürk'e on iki yıl hizmet eden adamdır. Atatürk bir gün Çankaya'da etrafında bulunan kimseler demiş ki ben adımı değiştiriyorum, Kamal yapıyorum. Bütün Kemaller eşektir demiş. Bütün Kemalleri eşeklikle suçlamıştır. Düşünebiliyor musunuz? Yahya Kemal eşek, Behçet Kemal eşek, Namık Kemal eşek. Kim eşek değil? Atatürk Kemal ismi de olmaz. Şimdi
Kemal'in ne sakıncası var bu kadar?
Arapça olduğu için hanımefendi, Arapça ismi taşımak istemiyor Atatürk.
Peki bundan da vazgeçmedi mi? Yani ölünceye kadar Kamal mı kaldı?
Hayır. Ölünceye kadar Kamal kaldı. Atatürk'ün nüfus cüzdanında ismi Kamal'dır. Kemalizmi Kamalizm diye yazdılar, ortaya koydular. Ne zaman çıkmış bu kitap? bin dokuz yüz otuz altıda çıkmış. Atatürk'ün nüfus cüzdanında ismi Kamal'dır. Atatürk Mustafa ve Kemal isimlerini katiyen benimsemedi, sevmedi. Mustafa'yı M olarak kullandı. Kemal'i de Kamal yaptı.